Bir dakika. Eğer taş bulunduysa İskender'in gitme zamanı geldi demektir.
Bu kadar çabuk olacağını ben de bilmiyordum.
Nasıl ya? Hayır ama.
Selam kankiler. Hepinize ama özellikle İskender kardeşime teşekküre geldik. İyi ki bizi ikna etmişsin. Senin sayende Rüya Hoca'dan bir sürü puan topladık. Teşekkür ederiz. Kasırga bunu asla unutmayacak.
Çok iyi oynadın İskender. Gerçek tozkoparan İskender olsa bu kadar olurdu herhalde. Aşırı iyiydin.
Tozkoparan İskender diye birinin yaşadığına inanmıyorum. Ama madem sen onu bu kadar seviyorsun, sana teşekkür için bir hediye vermek istiyorum.
Hediyeye gerek yoktu ama...
Beğenirsin diye düşünüyorum. Yapamadığım sunumum için topladığım dokümanlar. Bunun için çok uğraştım. Kıymetini bil.
Sağ olasın.
Size ne oldu böyle? Hepiniz kamyon çarpmışa dönmüşsünüz de.
Yok bir şey ya. Sönmüyordu biraz.
Evet evet çok yorgunuz ondan.
Evet ya, biz de çok yorulduk. Gidelim de dinlenelim. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Bir an hiç gitmeyecekler sandım.
Ne? Bir dakika ya. Arkadaşlar buradaki kişi tozkoparan İskender değil. Bu ben değilim.
Nasıl yani?
Baksana. Köyümün adı, anamın babamın adı hepsi farklı. Burada kıvırcık saçlı yeşil gözlü bir çocuktan bahsediyor.
Bir dakika bakayım. Ana Mete bu.
Saçmalama.
Saçmalama Arda. Ece belki yanlış yazmıştır. Sıkma canını.
Hayır bu öyle bir şey değil. Nişantaşı'ndan adım silindi. Şimdi de tarihten siliniyorum. Benim yerimi başka biri alıyor çünkü ben bu zamandayım.